Bir tane yeni bir dil videosu yapalım. Bunun da yine çok uzun olması gerekmiyor. Burada BOĞAZİÇİ Üniversitesi mez ama burada Boğaziçi'ni başa yazmamız zor görünüyor. Biraz bir düşünmem lazım. Ee, evet. Aslında bunu şey dili yapalım bence ya. BOĞAZİÇİ Üniversitesi mezunu on bir dil konuşuyor. otuz bir dil biliyor ve on bir dil öğretiyor. Evet ya. Onun başına ekleyelim. Bence harika oldu. Bu dillerin ne olduğunu açıklamıştım ama hızlıca açıklarım, yine problem yok. Evet arkadaşlar. Yeni bir dil videosundan bir tane yapsak o eski orijinal formunda yayınlayabiliriz arkadaşlar. Birinci sıradan şu an biraz sonra. Şimdi hızlıca söylüyorum o zaman dilleri. Ee, İngilizce, Almanca, Felemenkçe buradaki üç dil. üç İskandinav dili altı yapıyor otomatikman. İsveççe, Norveççe, Danca. Öğrettiğim dilleri sayıyorum. on bir oldu. beş tane de Latin dili sayacağım. İspanyolca, Portekizce, Fransızca, İtalyanca. Evet ve Rumence arkadaşlar. Öğrettiğim on bir dil. Şimdi altı tane dil saymam lazım bu iki gruptan. Öğrenme programında olmayan ki on yedi olsun toplam. Biliyorum ama henüz öğretmiyorum diyelim. Yani öğretiyorum. Seyrek öğretiyorum arkadaşlar. Burada öğretiyorum ya regular, düzenli öğretiyorum anlamına geliyor. Tamam mı? O altı dili sayıyorum şimdi. Faroece, İzlandaca, Lüksemburgca, Afrikaan, Yunanca ve La- Latince arkadaşlar. Tamam, bu altı dil saydım. Yunanca biraz ayrı bir kategori aslında. Hibrit gibi. Neyse. on yedi dil oldu. Slav dillerini hızlıca sayayım. Lehçe, Çekçe, Slovakça, Rusça, Belarusça, Ukraynaca, Bulgarca, bu sefer ters taraftan saydım. Bulgarca, Makedonca, Boşnakça, Sırpça, Hırvatça, Sloven, hepsini saydım arkadaşlar. Bu video bu oldukça kısa olabilir. Bence tanımla uygun. Hatta bunu hem short hem long olarak yayınlayabiliriz. İyi günler. Bye.